Evet arkadaşlar, ilk dersimizde size Tinkercad'i tanıtacağım. Tinkercad, Autodesk firmasının e, tarafından geliştirilen çok kolay e, browser tabanlı, yani web tabanlı üç D tasarım ve modelleme tool'u. Aynı zamanda elektronik devre e, simülatörü. E, Arduino için tabi bu. E, Tinkercad'de biz ne yapacağız? E, Circuits, soldaki Circuits menüsünden Create New Circuit diyeceğiz. Yani yeni bir devre oluşturacağız diyoruz. Burada yeni devre için size la-, e, lazım olacak tüm komponentlerin listesini aşağıda görüyoruz. Bize ne lazım ilk etap için? Bir Arduino Uno lazım. O Arduino Uno R üç elemanını alıyoruz, buraya koyuyoruz. Başka ne lazım dersek, he, ilk uygulamamızda breadboard, e, breadboard kullanımında göstermiş olalım devre tahtamızda. Başka ne lazım? E, L E D yakıp söndüreceğiz. Bizim için bir L E D lazım. Buradan L E D alıyoruz. Bir de direnç lazım. Aynı gerçek uygulamadaki gibi, e, L E D'i dirençsiz, e, yakıp söndüremeyiz. Evet, bu kadar. Peki, e, bu tasarımı ona, e, yerlerini ona göre ta-, ayarlayacağız. Arduino Uno'mu aşağı çekiyorum. Board'umu yukarı biraz taşıyorum. Evet. E, L E D'i board üzerinde yerleştireceğiz. Bakın A, B, C, D şeklinde olanlar hmm, dikey, e, iletkenler birbirine bağlı. bir, iki, üç, dört sırasında. E, eksi artılar da yatayda birbirine, e, iletkenler bağlı. Üzerine geldiğiniz zaman birbirine bağlı iletkenleri yeşil renkte görüyorsunuz zaten. E, dire L E D'imizi bağladık. Bakın herhangi bir şeye board'umuza koyduk. Direncimizin değeri, L E D'e bağlı olacak direncimizin değeri bir kilo ohm ve altında bir değer olabilir. iki yüz yirmi ohm seçiyorum ben buradan ve renginin değiştiğini, kırmızı kırmızı tur kahverengi olduğunu görüyoruz. E, direncimizi de buna göre bağlayacağız. Bunun için bakın, e, eksi uca katot ucunu bağlamış oldum. Direncimizin ucunu alıp artı ucu bağlamış oldum. E, G N D ucundan eksi uca bir kablo çekiyorum.
Şöyle. Bu kablonun rengini siyah yapayım. Black yapayım. on üç nolu pinden de artı uca bir kablo çekiyorum. O da yeşil renkte olabilir. E, mahsuru yok. Evet, devremiz bu. Tasarladığımız. Şimdi koda geçelim. Kod editöre tıklıyoruz. Burada hazır e, led yakıp söndüren bir kod var. Default olarak, varsayılan olarak bu geliyor. Bunun üzerinde değişiklik yapabilirsiniz silip. Koda baktığımız zaman on üç nolu pin led değişkenine tanımlanmış. Ve bu on üç nolu pini temsil eden led değişkeni çıkış olarak yönlendirilmiş. Setup fonksiyonunda neyi ayarlıyorduk? Dijital pinleri yönlendirmesini yapıyorduk giriş çıkış olarak. Arduino'ya yükleyeceğimiz kod sonsuz döngüde çalışacak. O yüzden loop fonksiyonu içerisinde bunu yazacağız kodumuzu. Önce L E D'imizi high yapıyoruz. Yani yakıyoruz. Bir saniye bekliyoruz delay komutuyla. Delay bin diyerek bir saniye bekliyoruz. Ve digital write L E D low diyerek de L E D'i söndürüyoruz. Kodda bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Upload diyoruz. Ve e, L E D'imizin birer saniye yanıp söndüğünü bakın şuradaki simülatör saatinden de görüyoruz. Birer saniye, iki saniye olduğu zaman bakın üç saniyede sönüyor. Saniye aralıklarını burada görmüş oluyoruz ve e, simülasyonu buradan durdurup başlatabiliriz start stop'ta.